Merhaba arkadaşlar. Şu anda arabada yanımızda bir müşterimiz var. Müstakbel müşterimiz ve Kukaki'deyiz. Son 3 gündür birlikte geziyoruz, ev görüyoruz. Kalifea'yı gördük, Nea Smyrni'yi gördük, Paleofaliro'yu gördük. Müşterimizden biraz izlenim alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yunanistan'a ilk gelişiniz.
Evet, daha önce bir defa gelmiştim ama bu kadar detaylı gezmedik. Bizim dedelerimizin ana vatanı Selanik olduğu için biz Yunanistan'ı seviyoruz. Ve buradan bir veya birkaç konut sahibi olmak istiyoruz. Atina'yı çok sevdik, İzmir'e çok benziyor. İnşallah bütün koşullarda isteklerimiz olur.
Nedir? Atina'yı nasıl buldunuz? Emlak sektörüyle ilgili söyleyecekleriniz, müşterilerimizle, bundan sonra bilgi almak isteyen müşterilerle ilgili olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa, bu videoların amacı insanların bilgilenmesini sağlamak ve yanlış işler yapmalarını elimizden geldiğince önlemek. Buyurun.
Yani ben Atina'ya geldim ama ilk defa geldim sayılır bu detaylı. Daha önce geldiğimde turistik bir gezi yapmıştık. Çok kısaydı. Bu gezide Atina'yı ve Kosta'yı tanıma fırsatı buldum. Yani Türkiye'den gelen insanların burada en büyük problemi güven problemi. Yani buraya geldiklerinde dil bilmiyorlarsa, artı işte insanlarla ilişki kurarken sıkıntı çekiyorlarsa büyük bir problem var. Biz burada bunu Kosta'yla beraber olduğumuz sürece aştık. Ayrıca Yunan halkı da Ege halkı gibi gayet güvenli ve samimi. Aramızda sadece bir sınır farkı var. Onun dışında iki millet de birbirine çok yakın. Ben Yunanistan'a ve Kosta'ya güveniyorum. Buradan konut alırken de aklımdaki bütün sorular gitti. Şu an rahatım. Türkiye'ye rahat döneceğim. İnşallah isteyen kişiler de burada gönül rahatlığıyla konut bakabilirler. Yani güvenli bir yer. Artı Avrupa Birliği olduğu için de bana göre biraz da karlı. O yüzden buradayız.
Gelmeden önce ne tür endişeleriniz vardı?
Yani nerede bakacağız, nasıl bakacağız, aldatılır mıyız, ne bileyim ilişki kurarken Yunancamız yok, İngilizcemiz yetersiz. Sonuçta burada bilmiyorum, ilişkilerde çok sıkıntı olur diye böyle bir kurumun bize aracı olması bizi çok rahatlattı.
Anladım. Bu arada birazdan arabayı çevireceğim. Mesnevi bakın, görün, millet geliyor Türkiye'den buraya geldiler. Önümüzdeki kamyon 34 plakalı.
Hı hı.
Burası Burası Atina'nın en ünlü restoranlarının olduğu yer. Yani büyük devlet erkanı geldiği zaman burada yemek yiyorlar. Burası Akropol bölgesi. Buradan aşağıya doğru yürüdüğünüz zaman Monastiraki'ye yürüyorsunuz. Çok keyifli bir yoldur. Siz de bu bölgede kaldığınız için buradan yukarıdan şimdi arabayla döneceğim. Gösteririm size. Buradan yürüdüğünüz zaman Monastiraki, Tisio Meydanı'na gideceksiniz. Oradan da Monastiraki'ye geçersiniz. Emlak sektörüyle alakalı tecrübeli olduğunuz için soruyorum. Türkiye ile Yunanistan arasında bir yani karşılaştırmadan kasıt değil, farklılıkları belirlemek. Nedir? Ne tür farklılıklar gördünüz? Mülklerin yaşı, kira çarpan oranı, fiyatlarla alakalı ne tür izlenimleriniz var?
Şimdi iki ülke arasındaki çok kesin fark Türkiye'de binanın gösterişi ve lüksü çok fazla. Burada da yaşam koşulları daha iyi. Yani yaşarken kullandığınız şeyler daha iyi. Yani atıyorum kliması, ısınması, bunlara çok önem verilmiş. Çok lüks değil ama yaşarken problemsiz yaşıyorsunuz. Türkiye'de konutlar çok pahalı ve çok miktarda konut yapılıyor. Yani şey çok, talep çok. Burası konuta çok önem vermiyor ve yaşam tarzları biraz daha basit ve sanatkar ruhlu insanlar. Yani günlük yaşama çok önem veriyorlar. O yüzden beklentiler çok yüksek değil. Türkiye gerçekten ciddi beklentiler içinde. O yüzden de mutlu değil. Buradaki insanlar aradıklarını bulduğu için bence huzurlular. Yani burada yaşamak daha kolay.
Gelecek gelecek korkuları yok bence.
Yani Avrupa Birliği'nde olmaları büyük avantaj. Yani burada hayat da çok pahalı değil. Türkiye'de kıyaslarsanız burada yaşamak çok zor değil.
Çok zor değil.
Evet.
Çok zor değil ve yaşam kalitesi, yani hayat standartları daha yüksek.
Evet.
Gerçi şimdi ben kendim söylüyorum, bu sizin fikriniz değil. Benim YouTube kanalıma sağ olsun bir sürü çok çalışkan trollerimiz var. Diyorlar ki Yunanistan batmış durumda, Yunanistan halkı aç, şöyledir böyledir. Siz böyle bir açlık, <laughs> bir batmışlık hissettiniz mi?
Vallahi çok detaylı bilmiyorum ama gördüğüm tablo hiç öyle değil. İnsanlar mesela bugün 1 euro, biz 1 euroya şey aldık, kayısı aldık. Ne bileyim pazara gittik, pazardaki ürünlere baktık.
Yani 1000 euro ile çok rahat geçinilebilecek bir ülke.
Evet, doğru.
Yani burada insanlar 1000 euro kazanıyormuş. Ve domates 1 euro.
Evet. Ve fiyatı da volatil değil yani 0.90 1 euro arasında değişir.
Türkiye'de evet.
Ben pazara giden bir insan olarak söylüyorum. Fiyatlar volatil değil, sabitte kaldı ki burada da bizim Türkiye'deki gibi enflasyonist bir baskımız var. Son olarak kapatırken söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? En çok beğendiğiniz semt hangisi?
En çok <laughs> beğendiğim semt, birkaç tane semt var. Kalite yaşam olarak iyi bir yer. Neazmini zaten orada ev almayı düşünüyoruz.
Neazmini bizim yıldızımız.
Neazmini'den ev alıyoruz. Orası Türkiye şartlarına göre tam orta direğin veya iyi durumdaki ailenin yaşayabileceği ferah bir yer.
Hı hı. Paleo Faliro? Bankanın olduğu yer.
Paleo İzmir'in güzel bahçesi gibi, yani şeyi gibi, Urla'sı gibi çok güzel bir yer. Biraz daha pahalı, daha segmenti yüksek bir yer.
Hı hı.
İnsanların artık bütçesine göre buradan daire alması veya yani yatırım yapması onlar için bence karlı olacaktır. Tavsiye ederim.
Okey, beyefendinin satın aldığı, seçtiği bir daire var. Onun alış işlemlerine başlıyoruz. Alış işlemleriyle alakalı ilk yaptığımız şey avukatların hukuki kontrolü, ondan sonra mühendis kontrolü ve ondan sonra kaparo aşamasına geçiyoruz. Bundan sonraki videomda bütün bu süreci tekrar anlatmak istiyorum. Daha sakin bir yerden. Şu anda arabadayız ve çok sıcak. Bundan sonraki videomda bütün süreci bir elden geçirmek istiyorum. Çünkü 450 tane video, 3000 tane takipçimiz oldu. Bu süreç videoları geride kaldı. İnsanlar izlemiyorlar. Şimdi yenisini çekip en tazesini YouTube'a yükleyeceğiz. Şu anda Veikou Caddesi'ndeyiz. Burada satılık bir yerimiz var. Dediğim gibi işimize devam ediyoruz. Sanırım bu sene tatile çıkamayabilirim. Sizden sorularınızı bekliyorum. Soru sormak çok normal. Bilmemek ayıp değil ama sormamak ayıp. Herkese saygılarımı iletiyorum. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa da lütfen çekinmeden arayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim röportaj için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.